Velîd ibni Mugire, Peygamber Efendimizin sözünü, kendisine okuduğu Kur'an-ı Kerim'i işitince, onun belakatının tesirinde kalıp duygulanmıştı. Yeğeni Ebu Cehil onun yanına geldi ve bu halini yadırgadı. O zaman Velid ona şunları söyledi. Vallahi hiçbiriniz benim kadar şiir bilmez. Vallahi Muhammed'in söyledikleri şiire hiç benzemiyor. Evet. Anlatıldığına göre hac mevsimi yaklaşınca Velîd ibni Mugire Kureyşlileri toplayıp onlara şöyle konuşmaya başladı. Çeşitli Arap kabilelerinin halkı Mekke'ye geliyor. Muhammed hakkında onlara ne diyecekseniz ağız birliği edin de birbirinize aykırı şeyler söylemeyin. Peki dediler, onun kahin olduğunu söyleyelim. Kur'an ayetlerinin geçmişte olan kıssalar ve ileride meydana gelecek hadiseler hakkında verdiği bilgileri Resulullah'a cinlerin söylediğini zannettikleri için ona kahin demenin uygun olacağını ileri sürdüler. Velid bin Mugire ise vallahi o kahin değildir. Onun sözleri kahinlerin mırıltılarına, secili sözlerine hiç benzemiyor. E peki öyleyse deli diyelim. Haşa. Hayır, o deli de değil. Onda delilerin garip hali ve saçmalıkları yok. E o zaman şair diyelim. O hiç olmaz. Biz şiirin her türünü biliriz. Recez ve hezeç behirlerini, kariz, mebsut, makbuz gibi şiir çeşitlerini biliriz. O şair de değildir. Öyleyse sihirbaz olduğunu söyleyelim. Hayır, o sihirbaz da değildir. Ne sihirbazlar gibi ağzından tükrük saçarak üflüyor, ne de ipe düğüm atıyor. O zaman ne diyeceğimizi sen söyle. Muhammed hakkında söylediklerinizin hepsinin asılsız olduğunu biliyorum. Söylenecek en uygun söz yine de sihirbaz demektir. Haşa. Çünkü onun getirdiği din babayla oğlu, kardeşle kardeşi, karıyla kocayı birbirinden ayırıyor, insanı kendi boyundan, soyundan koparıyor. Tabi aziz dinleyenlerim, burada Velid bin Muğire'nin kardeşle kardeşi ayırıyor, karıyla kocayı birbirinden ayırıyor dediği hakikat şu. Çünkü bir takım müminler, bir takım insanlar İslam'la buluşunca kardeşinden kopuyor. Bazı ailede bazen erkek önce Müslüman oluyor, hanımından kopmuş oluyor. Veya hanım Müslüman oluyor, dolayısıyla müşrik bir kocadan zahiren kopmuş oluyor. Yoksa huzurlu bir aileye Allah Resulü zaten inşa etmişler. Ama İmanda farklılık, evet, tevhidden kopuş elbette ki bazen kardeşi kardeşten, karıyı kocadan, babayı oğuldan ayırabiliyor. Nitekim daha sonra Bedir Savaşı'nda bazen iki kardeş karşı karşıya geldiler. Baba ile oğullar karşı karşıya geldiler. Çünkü o bir iman mücadelesiydi. Tabi Velid bin Mugire'nin bu sözleri üzerine Araplar ayrı ayrı yollara dağılıp Mekke'ye gelenleri İslamiyet'ten sakındırmaya başlayınca Allah Teala şu ayetleri indirdi. Tek başına yarattığın kimseyi bana bırak. Ona bol bol servet ve dizinin dibinden ayrılmayan evlatlar verdim. Her şeyi önüne serdim. O daha da vermemi bekliyor. Asla. Çünkü o ayetlerimize karşı direnip durdu. Ben de onu zorlu, sarp bir yokuşa süreceğim. Düşünüp taşındı, ölçtüp biçti, kahrolası nasıl da ölçüp biçti. Yine kahrolası nasıl da ölçtü biçti. Sonra bakındı, sonra kaşını çattı, suratını astı, sonra kibirlenip sırtını döndü. Dedi ki bu öteden beri yapıla gelen bir büyü. Müddessir suresinin ayetlerinin meali burada yazılmış oluyor. Yani iman edemediği için aziz dinleyenlerim farklı şeyler söylemeye kalkıyorlar. Ama Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazretleri de bu inen ayeti kerimelerle onların nasıl sapıttıklarını, daha doğrusu onların ruh dünyalarını çok açık bir şekilde Kur'an-ı Kerim beyan ediyor. Tabi Kur'an-ı Kerim ebedi bir mucize aziz dinleyenlerim. Bütün çağlarda bu ayetler geçerli. Belki günümüze baktığımızda da aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'e karşı tavır alanların bazen servetlerine güvendiklerini, bazen kibirlerinden yanlarına yaklaşılmadığını görüyoruz. Dolayısıyla hidayet ayrıca bir nasip meselesi. Yüce Rabbimizden niyaz ederiz ki Kur'an-ı Kerim'le hidayetimizi daim eylesin. Kur'an-ı Kerim'le insanları Hakk'a davet etmemizi daim eylesin. Hatim dualarında olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'i bize hayatımızda rehber, kabrimizde enis, kıyamette şefaatçi eylesin aziz dinleyenlerim.